Çok zekiydin ama.
Şeyim var mı?
Zeki olduğunu hep biliyorduk. Babam hep söylerdi.
Nereden biliyordunuz? Ne der, ne diyen söylerdi?
Nereden biliyorduk bilmiyorum. Verdiğin cevaplardan.
Şey var.
Davranışlarınla yetişkin gibi davrandığın anlar oluyordu.
Nasıl yani?
Baban bilhassa daha çok fark ediyordu. Çok zeki bir kız diyordu. Bana göre haylazın tekiydin. Gidiyorsun okulda uyuyorsun.
Okulda
Harçlıkları bir günde bitiriyorsun. Haftalık veriyorum para kullanmayı öğrenin diye. Yeter ki hani bir başkalarından bir şey isteme diye bol bol harçlık veriyordum haftalık.
Bir de benim kumbaramdakileri de alıyordu.
Dershaneye gidiyorsundur, öğlen yemeği yiyorsundur, sigara alıyorsundur. Ben başınızda değilim, sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Hani öyle kendimce tedbirler almışım. Öyle. Korumak adına. Ne gözlerimde oldu.
doğmadı ki.
Oldu.
İşte ben rahatsız oluyorum.
Evet.
O tipe tiksindiğimi hatırlıyorum mesela o otobüsten, kokudan, şeyden. Bunları mesela hiç yansıtıyor muydum ya da fark et.
Yok, bize bir şey demiyordun. Çok fark ettirmiyordun.
Kendi içimde yaşıyordum hep ben her şeyi.
Aha, yok yok fark ettirmiyordun. Rabia küçüktü. Benim sağ kolumdun yani. Bez getir Şeyma, bunu getir Şeyma, bunu getir Şeyma. Böyle hep şey yapıyordun. Yardımcı oluyordun bana yani. Çok faydan oluyordu bana. Babanı beklemeyi çok seviyordum. Baban gelsin diye bütün günün baban gelsin diye bekliyor olabilirdin yani. Belki de.
Evet öyle hatırlıyorum ben de okulda.
Aha. Biz ikimiz güzel anlaşıyorduk yalnız. Tepkisiz hani
Donuk, ha, sinirli.
böyle şey yani. Çok da tın çok da hafif. Yani beni bu halinle bağırarak beni asla yıkıp üzemezsin şeyi vardı yani.
Hmm.
Daha böyle çıldırtıyordun insanı yani.
<laughs> Hatırlıyorum. Çok komik geliyordun bana. <laughs> Azıcık sesinde bağırmaya çalışıyorum.
Sesi çıkmıyor diye.
Arkadaşlarımla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani sen etrafında tam benim ne zıttımsa onları çektin kendine yani. Böyle
Araya girebilir miyim? O zaman zaten bir zıtlık şeyim vardı hani. Annem bunu böyle istiyorsa tam tersini yaparım.
Hı hı.
Hususi olarak öyle bir düşüncem vardı zaten.
Hı hı. Pasif agresif.
Benim gibi olmanı istiyormuşum demek ki farkında olmadan. Ama babana aşırı düşkünlüğüm vardı. Camlarda beklerdin saatlerce. Gelince de böyle çıldırırdım böyle.
Ne?
Part ikide devamı. Takipte kalın.
Bir,
Ne? Tamam.
bir bilmiyorum. Kaydı.
Gerçekten gitmemiz lazım.